Evet, bot turumuz devam ediyor. Şu anda yan taraftaki adamın bir tanesi bizle yarışıyor. Yani vallahi geçiyor da bu arada sanki. Yalnız akıllı işi değil yani, şu denizde neyine güveniyorsun da bizden yarışıyorsun. Veya biz neyimize güveniyoruz da seninle yarışıyoruz. Hadi buyur buradan ya. Bak. Karşıda bir tane restoran tarzı bir yer var. Yukarıdan aşağı iniliyor. Burada ilginç bir şekilde şu anda sahil diye bir yer göremiyorum. Oldukça kayalık. Şöyle gördüğüm kadarıyla. Şöyle biraz yaklaştırayım. Hani böyle kumsal yok bu bölgede. Sadece teknelerin bulunduğu yerde güzel bir kumsal vardı. Otelimizin olduğu yerde de güzel bir kumsal var. Eğer turdan sonra zamanımız bir yere ayrılmazsa bugün bir deniz sefası yapacağız inşallah. Alo. Ay. Şu anda teknenin kaptanı bize bölgeyi tanıtıyor Hintçe. Her şeyi çok net anlıyorum. Tahmin ettiğiniz gibi. Burası muhtemelen zengin birinin evi falan herhalde ama hakikaten güzel yani. Böyle taraça şeklinde yapılmış merdivenlerden oluşuyor. Ama tabii dediğim gibi bizim bundan bir şey anlama şansımız şu anda maalesef yok. Yukarıda da o beyaz gözüken iki tane sütun gibi yer var. Onlar da aa, burası da galiba bir tapınağımsı bir şey. Burada tapınak, her yerde bir tapınak var yani. Evet, şimdilik bu kadar.